Bir kere önce durum analizi yapılıyor. Şirketlerin mevcut durum analizi nerede olduklarını bulmanız gerekiyor. Şirketin mevcut durum analizini bilmeden öneri getirmek mümkün değil. Yani mevcut durum analizine bir fotoğrafını çekmek, röntgenini çekmek diyebiliriz şirketlerin. Önce röntgeni çekiliyor. Arkasından elde edilen bu bulgular değerlendirip bir durum raporu çıkartılıyor. Bu teşhis aşaması oluyor. Daha sonra bu rapordan sonra çözüm önerileri getiriliyor. <clears throat> Çözüm önerilerinden sonra esas başarı uygulamada yatıyor. Yani bunun uygulamayı işletme içindeki ekiplerle bu önerilerin uygulanmasını yapıyoruz. Yapılıyor. Burada zaten başarı doruk noktasına geliyor, görülüyor, elle tutuluyor. Uygulama aşaması sonunda gelinen durum yeniden değerlendirilip gerekiyorsa belli bir şekilde sürekli danışmanlık, doktor kontrolünde dediğimiz hizmeti veriliyor. Kısaca bu kurumsallaşmanın adımları. Tabii burada şundan da bahsetmek gerek. Kurumsallaşmayı patron işlerin başlangıçta firmayı kurduğu gibi gitmediğini görüyor. Firmanın sorunlar nedeniyle itibar kaybettiğinden, çalışanların işe gerekli gayreti sarf etmediğinden, çocuğu gibi büyüttüğü firmanın son zamanlarda hastalandığından şikayet ediyor. Çalışanlar ise patronun kendilerinin istediği işleri zamanında, patronun kendilerinden istediği işleri zamanında yetiştiremediğinden, mevcut iş yükünün altında ezildiklerinden, patronun yeni istihdam sağlamadığından, tatil yapamadıklarından, işte maaşlarına geç aldıklarından falan bahsediyorlar, alamadıklarından.
Geç aldıklarından, alamadıklarından.
Tüm bu sıkıntılara çözüm olarak firmanın kurumsallaşması gerektiğini patron olsun, çalışan olsun herkes tarafından söyleniyor, biliyor, söylenmekte. Mesele bunun nasıl gerçekleşeceği konusundaki bilgi eksikliğidir.
Evet, burada.